İstem.
Ne bu suratın böyle?
Ne diyorsun lan sen? Sen tabağı kırarsan ben de tavayı atarım.
Ulan şimdi...
Sen ne diyorsun lan?
Konuşma lan suratsız karı!
Sen kime suratsız karı diyorsun lan?
Sen ne dedin ha?
Ha?
Ne dedin ha?
Ay! Ay! Gel lan buraya, gel lan. Gel. Sen kime suratsız? Kime suratsız dedin? Ay, ay! Suratsız dedin, gel gel.
Anne, baba, yeter Allah aşkına ya.
Ne oldu oğlum, ne var?
Ne var çocuğum?
Sürekli kavga ediyorsunuz, arada sırada etmeyin ya.
Yok bir şey evlat. Anan ileri geri konuştu diye ağzına iki tane çarptım. Başka bir maksadımız yoktu.
Sen benimle alay mı ediyorsun lan? Ha? Alay mı ediyorsun?
Ulan seni gebertirim.
Ay, ay, parçalarım seni. Ay, ay, şey yani çocuğum. Ay, ay oğlum. Ya biz hiç babanla kavga eder miyiz yavrum? Kavga eder miyiz?
Bakın, bakın. Bakın, ikinizi de çok seviyorum ama yeter artık, bıktım bu kavgalarınızdan. Akşam Figen'in annesiyle babası gelecek. Kızlarıyla evlenecek olan gencin ailesini tanımak istiyorlarmış. Eğer onların önünde de kavga edecek olursanız benim işimi bozarsınız. Zaten böyle bir şey olursa bu evden çeker giderim, haberiniz olsun.
Aa, ona söz evladım. Senin hayattaki en büyük mutluluğun bizim en büyük amacımız. He? Öyle değil mi? Hanım?
Ay evladım, sen iste ben sana canımı vereyim. Bak senin için ben nelere katlanıyorum. Ay, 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 beter ol.
Ah kalk, kalk. Her şey mi senin için yavrum?
Bu dedim ki oğlan evleniyor. Gidelim beyaz bir yatak odası takımı alalım dedim. Senin bu gerizekalı baban kahverengi olacak diye tutturdu. Aa!
Oğlum, yatak odası takımı zaten kahverengi olacaktı. Anan beyaz olacak diye tutturdu. Kavga onun için çıktı zaten.
Evet, beyaz olacak.
Hayır, kahverengi olacak.
Hayır, beyaz olacak.
Hayır, kahverengi olacak.
Ben ne dersem o olacak.
Ben ne dersem o olacak.
Hayır, ben ne dersem o olacak.
Ya yeter, durun Allah aşkınıza ne olur ya. Bırakın da ona biz karar verelim. Bakın, eğer akşam misafirlerin önünde de kavga edecek olursanız ömür boyu sizi affetmem, haberiniz olsun.
Sırıklama lan!
Kes!
Sırıklama lan!
Kes! Buyurun.
Tahir Bey'le Zühre Hanım'ı aramıştık ama.
Evet, biziz. Buyurun.
Aa, siz de Figen'in annesiyle babası olmalısınız. Aa, buyurun buyurun.
Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun efendim.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Kapıyı örtmeyin. Buyurun buyurun, geçin geçin.
Bir dakika.
Ay ay ay, kusura bakmayın işte. Aman ev hali.
Buyurun.
Ay doğru düzelt be. Ay ay ay, buyurun buyurun.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, bağırma.
Allah be.
Buyurun efendim.
Ay, şunu düzeltsene.
Buyurun.
Buyurun buyurun. Ay, kusura bakmayın. Geç şuraya otur. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz desene misafirlere.
Demeyeceğimi nereden biliyorsun?
Sen bana cevap veriyorsun. Aa, aa, aa.
Misafirlerden yüz buluyorsun değil mi? Karımın manyak olduğuna bakmayın sakın. Oğlum ona hiç çekmemiştir. Bu sadece doğurdu. Ulan, ulan.
Sen bunu... Ay, ay,
<laughs> Çok şakacı bir ailesiniz.
ay. Tabii tabii şaka. Şakacıdır öküz. Şakacı. Şakacı.
Şakacı inek.
Efendim çocuklar birbirlerini tanımışlar, sevmişler. Biz de aileler olarak tanışalım, görüşelim istedik. Değil mi hayatım?
Ya.
Ya ne iyi ettiniz. Keşke evde yalnız ben olsaydım. Yalnız beni tanırdınız. Kirli çamaşırlarımız ortaya çıkmazdı.
Ay, ay çok şakacıdır çok. Ay yalnız rica ederim kocama fındık fıstık gibi şeyler atmayın lütfen. Rica ederim.
Ne demek ulan o? Ha, fındık fıstık. Ben maymun muyum?
Ay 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 yerim ben bu suratı, yerim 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 yerim. Oo.
Ben de yerim ulan bu suratı.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Suratı.
Efendim biz kızımızı elimizden geldiğince saygılı yetiştirdik.
Saygıda kusur etmez. İnanıyorum çok saygılı bir ev hanımefendisi olacak.
<laughs> O ne iyi ne iyi. Ben de oğlumu kendi ellerimle yetiştirdim. İyi insanı karısı manyak olunca hem anne olunuyor hem baba. Bak.
Ah ah, pasta da getirmişsiniz. Ay niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti canım.
Ay ay pek de güzel bir pasta bu. Gülü de var değil mi? Cevap versene. Ay ay ben size hemen bir çay demleyeyim.
Aa, zahmet olmasın.
Madem çocuklar aralarında anlaşmışlar, biz de bir nişan yapalım dedik.
Sonra da mütevazı bir düğün yaparız. Küçük bir düğün salonunda.
Aa, niye küçük bir düğün salonunda? Ben oğlumun mürvetini göreceğim. Öyle küçük bir düğün salonu falan istemem.
Tamam.
Büyük olacak efendim. Böyle gösterişli olacak.
Tamam. Büyük bir düğün salonunda.
O zaman niye baştan öyle söyleyip de sinirimi kaldırıyorsun?
Ne bağırırsın?
Bağırırım.
Ne bağırırsın?
Konuşma.
Ulan çarparım şimdi.
Konuş, ben sana çarparım. Bana bağırma dedim sana.
Ulan sen bana misafirlerimin yanında onurumla nasıl oynarsın?
Tahir, Tahir yapma anam, yapma.
Ha? Nasıl oynarsın?
Biz kalksak artık ha?
Haklısınız. Kızınızı vereceğiniz aileyi yakından görmek için geldiniz. Git ileri. Ama karşınızda iki tane zır deli gördünüz.
Artık bu evliliğe evet demezsiniz herhalde.
Siz ne diyorsunuz? Bu evlilik olacak. Hem de en kısa zamanda olacak.
Sizden iyisini mi bulacağız?
Nasıl yani?
Yanisi şu. Biz sizin ailenizi çok samimi ve içten bulduk.
Herkes kendi çıkarı için başkasını boğazlarken siz birbirinizi boğazlıyorsunuz.
İşte buna samimiyet denir azizim. Siz bu memlekette namuslu kalmış ender insanlardansınız.
Sizden iyisini mi bulacağız? Kızımızı verdik gitti.